Halkımız mutlu olursa biz zaten daha çok mutlu oluyoruz. Zaten halkımızın mutluluğu içinde çalışan, gece gündüz çalışan Sakarya'da Ekrem Yüce Başkanımız, burada bu kardeşimizle beraber inşallah sizlere çok güzel hizmetler kazandırmaya devam edeceğiz. Bugün burada Cumhuriyet Meydanımız arkadaşlar, meydanımızın ismi ama projemizin ismi Geyve Meydan Projesi. Cumhuriyet Meydanımız, adres değişikliği yok. Cumhuriyet Meydanı No 1 diye geçiyor belediyemiz. Maalesef Geyve'de ve Sakarya'da bir muhalefet görüyoruz. Muhalefet olur, muhalefet yapılır. Eleştiri de güzel şeydir. Eleştiri olursa güzel şeyler ortaya çıkar. Ama iş iftiraya, yalana, dolana geldi mi maalesef sıkıntılar oluşuyor arkadaşlar. Onun için buradan hatırlatmak istedim. Meydanımızın ismi zaten Geyve Cumhuriyet Meydanı ama Geyve Meydan Düzenlemesi Projesi. Bu projenin gerçekleşmesinde emeği geçen, kilitli parke taşı döşeyen arkadaşımızdan kalas taşıyan arkadaşımıza kadar, tüm bürokratlarımıza kadar, daha önceki daire başkanımız Murat Bey'den şu anki SASKİ Genel Müdürümüz Yiğit Başkanıma kadar, Cevat Başkanıma kadar gece gündüz arkadaşlarımız her aşamada buradaydı. Eksik bir şey olmasın aman bu faaliyet güzel olsun. Niye? Ekrem Yüce Başkanım talimat vermiş. Geyve Meydanı öyle bir meydan olsun ki, öyle bir güzel olsun ki sağ olsun arkadaşlarımız tamamen buna hassasiyet gösterdiler. Hamdolsun karşımıza da böyle güzel bir meydan projesi çıkmış oldu. Niye yapıyoruz? Sizler için. Nasıl yapıyoruz? Sizlerin desteğiyle, birlik ve beraberlikle. Eğer birlik ve beraberlik olursa biliyorsunuz birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Birlik ve beraberlik içinde olduğu için bugünlere geldik ve böyle bir kent meydanı kazandırmış olduk. Ben tekrar Sakarya'nın her noktasında yaptığı yatırımlarla Sakarya'yı şahlandıran, vizyon kazandıran, bu talimatları veren şehrimizin abisi, Geyve'nin özel abisi, benim de özel abim Ekrem Yüce'ye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sizden de büyük bir alkış bekliyorum inşallah.
Demin dedim ya, biz her türlü eleştiriye açığız arkadaşlar. Her türlü eleştiriye. Eleştiride problem yok. Eleştiri olursa güzel bir iktidar ortaya çıkabilir. Ama maalesef ben Geyve'de yaşadığımı söylemek istiyorum. Aynı şeyi de Sakarya'da görüyoruz buradan baktığımızda. Geyve'de bu meydan projesi başladığında maalesef bunu partiye mal etmem ama parti içindeki arkadaşları mal edebilirim. Atatürk büstümüz kaldırılıyor. Bunlar Atatürk düşmanı diye yaygara çıktı. Ya Cumhuriyetimizin kurucusu, banisi Mustafa Kemal Atatürk olmasa, Cumhuriyet olmasa bizim bu koltuklarda oturma şansımız var mı? Bizler bu halkın oylarıyla seçilen insanlarız. Ülkenin kurucusuyla alakalı bir sıkıntımız olabilir mi? Atatürk'ümüz sadece bir partinin sevdiği bir kişi olabilir mi? Bizler de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüze o bahsettiğimiz arkadaşlar ne kadar sahip çıkıyorsa inanın onlardan daha fazla sahip çıkıyoruz. Ya kalbimizi açıp yarıp da içine mi baktınız sevgiyle alakalı? Türkiye'de maalesef olduğu gibi Türkiye'nin tamamında yapılan güzel hizmetleri basitleştirme gibi bir sıkıntı var. Bu yollara ne gerek vardı? Bu havalimanlarına ne gerek vardı? Bu hastanelere ne gerek vardı? Bu meydana ne gerek vardı der gibi. Yaptığımız bu projede Ekrem Başkanımın hassasiyetiyle muhteşem bir tören alanı oluşturduk. Şimdi o zaman muhalefet yapan arkadaşlar gıklarını kestiler. Ama dediler ki meydanın ismini değiştirmişsiniz. Ya meydanın ismini değiştirmedik. Cumhuriyet Meydanımız. Projenin adı da Geyve Meydan Projesi. Arkadaşlar biz seçimlerde de bu maalesef muhalefetle bu seçim böyle çalıştı. Yalanla, iftirayla, dolanla, aklınıza gelebilecek her türlü iftirayla karşılaştık. Ama ne oldu? Halkımız sandıkta bunun hesabını bu arkadaşlara ödetti. Hele benim bu dönem karşımda bir arkadaş var. 99'da 3 oyla Antin Kuntin Belediye Başkanı oldu. Maalesef bir yalan ekibi kurdu burada. Her şey iftira. Murat Kaya bilmem ne tesisini bilmem kime vermiş. Murat Kaya şurayı şuna vermiş. Ne oldu bunlar? Bunların hiçbiri şimdi ortada yok. Niye? Halkımız sandıkta bunun cevabını, hesabını kesti ama Rabbimin de hesabı var. Ya Ekrem Başkan Sakarya'nın her yerinde var. Onun için biz gece gündüz dedik. Gece gündüz, gece Ekrem Yüce dedik. Haklı eleştiriye kabul ama haksızlıkların hepsini kendilerine iade ediyoruz. Ama bunlar bizim hizmetimizi engelleyebilir mi? Asla arkadaş. Benden sonra zaten başkanım Geyve ile alakalı yeni müjdeleri verecek. Ama ben başkanıma bugüne kadar yaptığı her hizmet için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ali Fuat Paşa Suat Yalkın Caddesi'nden Ali Fuat Paşa'daki yüksek okulumuza kadar, köy yollarımıza kadar, Geyve Cumhuriyet Meydanı'na kadar, Geçenlerde inşaatı başlamış olan Yöresel Ürünler Üretim Merkezi ile alakalı bağlantılı olacak Allah nasip ederse 73 mahallemizi ilgilendiren ürün toplama merkeziyle 5000 tonluk soğuk havasıyla haliyle beraber çiftçilerimize yaptığınız her hizmetten dolayı minnettarız başkanım. 7 Temmuz'da şehir stadımız, tenis kortlarımız hamdolsun ihalesi yapıldı. Bayramdan sonra inşaatları başlayacak. Geyve Belediyesi olarak Yöresel Ürünler Merkezi'nden Nehir Park'a 6 kilometre hanımlarımız, çocuklarımız, gençlerimiz için yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla yeni bir projenin daha startını veriyoruz. Yine en kısa zamanda Spor Bakanımızın destekleriyle Geyve'de içinde bowling salonundan sinemasına kadar olan bir gençlik merkezinin ihalesini yapıyoruz. Parası, ödeneği, her şey hazır. Önümüzdeki bu 3 yıl içerisinde sizlere her zaman ayrı müjdeler vermeye hazırız. Sizler sadece bizden dualarınızı esirgemeyin, desteklerinizi esirgemeyin. Biz bugüne kadar sizden aldığımız hiçbir oya helal getirecek bir hareket yapmadık. İnşallah bundan sonra da sizlerin desteğiyle, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımızın desteğiyle Geyve'ye daha güzel işler yapacağız.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vesile olması için Allah rızası için El Fatiha.
Bismillah. Kıymetli misafirlerimiz, Geyve Meydanımız hayırlara vesile olsun. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere protokol mensuplarımız kurdele kesmek suretiyle Geyve Meydanımızı sizlere hediye ettiler. Hayırlara